Fay hattı üzerinde yaşayan illerin, üzülerek söylüyorum, işte kaderleri Maraş ve Hatay gibi. Eskişehir, Denizli, Muğla, Erzincan, Kayseri, Kocaeli, Tokat, Osmaniye, Kahramanmaraş, Bingöl, Konya, Hatay, Erzurum, Aydın, Balıkesir, Burdur, Manisa, Hakkari. Direkt fayın üzerinde yaşıyor bunlar. Bunların altındaki fayların gücü fazla ve her kentte 7 ve üzerinde deprem oluşturabilecek büyüklükleri ve kapasiteleri mevcut. Dünyanın birçok yerinde, ileri memleketlerde fayın üzerinde yapılaşmaya müsaade edilmez. Orası %100 işin bittiği yerdir. En tehlike, yıkımın olduğu yerdir. Rastgele fayın üzerinde binalar var. Burada eğer büyük deprem olursa, yani zamanı geldiğinde, tekerrür periyodu dolduğunda orada zarar ve kayıp çok anormal derecede fazla olur.